Liverpool'un Schalke'den satın alma opsiyonuyla kiraladığı Ozan Kabak, geleceği hakkında The Times'a konuştu. İşte Ozan Kabak'ın açıklamaları. İngiliz basınına göre yirmi bir milyon euro opsiyonu olan Ozan Kabak, geleceğiyle ilgili konuşmasında Jurgen Klopp geleceğimle ilgili henüz bir şey söylemedi. Şimdiye kadar bu konu hakkında konuşmadık. Neler olacağını göreceğiz dedi. Liverpool'da iyi günler geçirdiğini söyleyen Ozan Kabak, Liverpool çok büyük bir kulüp. Şu ana kadar formayı giymekten gurur duydum. Her an, her dakika gururu yaşadım. Şimdiye kadar elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Ben işimi yaptım. Önümüzdeki sezon ne olacağını göreceğiz. Ancak her ne olursa olsun burada olmaktan gerçekten keyif aldım ve herkesin benim için yaptıklarına teşekkür ederim diye konuştu. İngiliz ekibindeki durumunu bilmediğini söyleyen milli futbolcumuz önümüzdeki sezon ne olacağını göreceğiz. Ancak her ne olursa olsun bundan gerçekten keyif aldım ve herkesin benim için yaptıklarını takdir ediyorum dedi. Ozan Kabak ayrıca burası Liverpool. Tabii ki kalmak istiyorum. Kariyerimin bu beş aylık dönemi benim için çok değerli oldu. Çok iyi insanlarla, çok iyi futbolcularla tanıştım. Jürgen gibi bir menajerle çalıştım. Şimdi yıldızlarla ilgili daha çok deneyimim var. Yıldız olduklarını söyleyebilirim. Ekibimizde çok sayıda yıldız var. Onlarla çalışmak bile insanı daha iyi yapar. Maçta gelişiyorsunuz, antrenmanda bile gelişiyorsunuz. Kalıp kalmamamdan bağımsız olarak bu beş benim için oldukça iyi ve eğitici geçti ifadelerini kullandı. Milli futbolcumuz ayrıca Jürgen Klopp'un bir kararının olduğunu düşünüyorum. Tabii ki genç bir oyuncuyum. Bazı şeyleri daha iyi yapabilirim ama kariyerimde daha uzun bir yol var ve daha iyi bir oyuncu olabilirim. Virgil, Joel Matip, Joe Gomez gibi oyuncularla sıkı antrenman yaptım. Çok iyi stoperler var ve onlarla Jürgen Klopp gibi bir teknik direktörle antrenman yapmaya devam edersem daha iyi olabilirim. Şimdiye kadar elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Şu ana kadar gösterdiğim performansımdan memnunum diyerek sözlerini noktaladı.